D R nokta Behram YouTube kanalından herkese merhabalar. Ben Doçent Doktor Mustafa Behram. Biz böyle e, önceki videolarımda da bahsetmiştim. Hani halk arasında e, bilinen adı kızlık zarı, yani himen nedir? E, işte nasıl korur, faydası nedir vesaire. E, faydası demeyeyim de hani görevi nedir diye e, bahsetmiştim. Şimdi yine biz araştırdığımız zaman en çok gelen sorulardan bir tanesi de bu cinsel ilişki sırasında işte e, kızlık zarı e, yanlış söyleniyor ama hani kızlık zarı yırtıldığı zaman onun kanaması ne renk olur diye e, çok sorulmuş, çok araştırılmış. Şimdi ben şöyle izah edeyim size. Daha önceki videolarımda anlatmıştım. Bu mavi halkayı kızlık zarı olarak düşünebilirsiniz. Vajinanın etrafında böyle sirküler bir şekilde ortası boş olan, tekrar ediyorum, vajinanın etrafında sirküler bir şekilde olan ve ortası boş olan, zar falan olmayan, ortası boş olan bir doku parçası. Embriyolojik bir doku parçası ve cinsel ilişki sırasında bu kalemi de penis olarak düşünebilirsiniz. Cinsel ilişki sırasında penis bu doku parçasına değdiği zaman böyle minik minik hasarlar veriyor ve minik minik hasarlar verdiği zaman da orada minik minik kanamalar oluyor. Bu minik kanamaların rengi nedir? Taze, taze kanamadır. Yani pembe renkli taze kanamadır. İşte e, himenin e, zedelenmesi sonucu ya da halk arasında bilinen yanlış adıyla kızlık zarının yırtılması sonucu böyle açık pembe şeklinde kanama olur. E, koyu şeklinde böyle e, kanama olmaz. O koyu şeklindeki kanamalar içerideki pıhtıların, yani kalmış olan kanamaların pıhtı şekline dönüştükten sonra dışarı atılmış şeklidir. Bunun e, himenin yani kızlık zarının zedelenmesi sonrasında, yani yırtılması, sizlerin tabiriyle yırtılması sonucunda oluşan kanama açık pembe taze kanamalardır. Hassas bir konu. E, kelimelerimi özenle seçmeye çalıştım. E, merak ettiğiniz soruları videonun altına yazabilirsiniz. Elimden geldiğince size için cevaplamaya devam edeceğim. Kendinize çok çok iyi bakın. Tekrardan görüşmek üzere.